Başkan Recep Tayyip Erdoğan resmi ziyaret için gittiği Belçika'nın başkenti Brüksel'de Avrupa'daki Türk vatandaşlarınca karşılandı.
Çok daha güçlü bir noktaya
Başkan Erdoğan, Türk vatandaşlarının sevgi gösterisini karşılıksız bırakmadı, kısa bir konuşma yaptı.
Sizler bizim Avrupa'da elimiz, ayağımız, gözümüz, duyan kulağımızsınız. Ne diyoruz? Hep tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Ve onun için de bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız. Aman bunu hiç ihmal etmeyin. Biz sizleri Allah için çok seviyoruz.
Başkan Erdoğan koronavirüs konusunda da önemli uyarılarda bulundu.
Ve aman ha, aman ha, şu koronavirüse de dikkat. Bize düşen nedir? Biz tedbiri alacağız, gerisi Allah'tan. Onun için ellerimizin yıkanmasından tutunuz, birbirimizle öpüşmeye varıncaya kadar dikkatli olacağız.
Avrupalı Türkler Başkan Erdoğan'ın ziyaretini A Haber'e değerlendirdi.
Sayın Başkanım, sizinle gurur duyuyorum gerçekten. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Size uzun ömürler versin inşallah. Sizin için dua ediyoruz. Milyonlar sizin için dua ediyor.
Henüz daha tozları sirkelenmemiş bir milletimiz var bizim. Bizim tozumuz döküldüğü zaman biz o zaman dünyaya ne olduğumuzu gösteririz. Allah'ın izniyle.
O bir dünya lideri. Onun boyu gibi ömrü de uzun olsun abi.
Türkiye'yi yapayalnız bıraktılar Suriye konusunda. 50 milyar dolar para harcadık biz Türkiye'de Suriyelilere. Onlar bizim kardeşlerimiz. Mümin Müslüman kardeşlerimiz hem de. Ama eğer ki Hristiyan bir ülke olmuş olsaydı Suriye bugün, hepsi bunların yanındaydı.